İyi günler. Hocam ben de makat çatlağı ve sarkması tespit edildi. Benim kafam karıştı. Yani hem çatlaklar oluyor hem sarkma oluyor falan. Nedir, neyin nesidir bu anlayamadım gitti. Bana bu konuyu, bu noktayı bir izah ederseniz çok mutlu edersiniz. Şimdi bakınız. E, makat çatlağı, makatta aşırı zorlanma, yaşamsal faktörlerden dolayı hatalar yapma, fazla hareketsiz yaşam veya e, beslenmeyle ilgili tencere yemeklerinden fakir beslenme, glutenden yani makarna börekten zengin beslenme sonucunda ve e, kırmızı eti fazla tüketme sonucunda e, gelişen problemler. Ve de tuvalet alışkanlıkları, tuvalette uzun süre kalma, ideali üç dakikadır, saatler boyu işte yarım saat, bir saat tuvalette kalıyor olma, bunlar çok ciddi sıkıntıları getirir. Sarkma da aşırı zorlanma, kabızlık, fazla ıkınıyor olmak, tuvalette anormal baskı yapıyor olması sonucunda bağırsağın aşağı doğru çökmesinden olur. Makat sarkmasında orası küçüldüğü ve daraldığı için kişi aşırı, aşırı baskı uygular, aşırı ıkınma yapar. Buna bağlı olarak da makat öncelikle içeriden gizli sarkar. Yani makat sarkması olanların kronik makat çatlağı, yani yıllardan beri bu problemi yaşayanların uzun vadede makat sarkması da eklendiği, gizli makat sarkması da eklendiği bilinen bir gerçektir. O nedenle her iki sorunun da uygun şekilde tedavi edilmesi, uygun şekilde e, hastanın bağırsak hareketlerinin normale döndürülmesi gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sadece kabızlık, dışkılama zorluğu, makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden destek almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.